Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elsa bebeğimizi örmeye devam ediyoruz. Gövde kısmını da tamamlamıştık bir önceki videomuzda. Bu videomuzda elbisesini öreceğiz inşallah. Elbisesi de yine aynı renk, turkuaz rengi olacak tacıyla ve ayakkabısıyla. Şu şekilde zincir çekerek başlıyoruz. Toplamda 46 tane zincir çekiyoruz. Evet, 46 zincirimizi çektik. Şimdi şu en baştan itibaren 8. sık iğneye batıyoruz. 7 tane atlıyoruz, 8.ye batıyoruz. 2, 4, 6, 7 atladık. 8.ye bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra tüm zincir çektiğimiz gözlere birer tane sık iğne yapıyoruz düz bir şekilde. Toplamda 38 tane zincir çekmiş olmamız, sık iğne yapmış olmamız gerekiyor. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıranın sonuna doğru gelirken şu kalan ipimizi de şöyle içine alarak sık iğnemizi yapıyoruz. Orada kötü bir ip görüntüsü olmasın. İçine alarak örmeye devam ediyoruz. Evet, sıramızı tamamladık. İpi de içerisinde gizledik şu şekilde. Şimdi bir zincir çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Bir üst sıramızda 6 tane sık iğne yapıyoruz. İlk sık iğneye de batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptık. 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra 7 tane sık iğne atlıyoruz. 2, 4, 6, 7 tane sık iğne atlıyoruz. 8.ye bir sık iğne yapıyoruz. Burası kol yeri oluyor. Kol oyuntusu. Daha sonra 12 tane sık iğne örüyoruz. Şu ilk yaptığımızda sayıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. sık iğnemizi yaptık. Yine aynı şekilde 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 7 sık iğne atlıyoruz. 2, 4, 6, 7, 8.ye batıyoruz.
Daha sonra toplamda da yine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. sık iğnemizi de yaptık. Bu sıramızı tamamlamış oluyoruz. Şöyle tekrar anlatayım. Önce 6 sık iğne yapıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. 7 tane sık iğne atlıyoruz. 8.'ye batıyoruz. Orta kısımda 12 tane sık iğne örüyoruz. Yine 5 zincir çekiyoruz. 7 sık iğne atlıyoruz. Ve daha sonra da 6 tane sık iğnemizi örüp bu sıramızı tamamlıyoruz. 4. sıramıza geçtiğimizde bir zincir çekiyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Burada yaptığımız tüm sık iğnelerin üzerine birer tane batıyoruz. Kol oyuntularına hepsine birer tane batıyoruz. Düz bir şekilde örüyoruz. Artırma eksiltme yapmıyoruz. Şu şekilde kol oyuntu yerlerine de yine 5 tane sık iğne olacak şekilde zincirin üstüne batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine gövde kısmına da aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Artırma eksiltme yapmıyoruz. Düz sık iğne yapıyoruz. Sıra sonunda toplamda 32 sık iğnemiz olacak. Örmeye devam ediyoruz. 5. sıramıza geçtik. Şöyle 2 zincir çekiyoruz. Trabzan olarak öreceğiz. Bundan sonra bir doladık ipimizin başına, iki kere de çektik. İkili trabzan yaparak örüyoruz. Şöyle doluyoruz. İki seferde çekiyoruz. 5. ve 8. sıralar arasında 4 sıra boyunca 32 sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan ikili trabzan olarak örmeye devam ediyoruz. 4 sıra boyunca. 4 sıra boyunca düz ördük. Şu şekilde tekrar yine 2 zincir çekiyoruz. Bir sıra daha düz örüyoruz. Daha sonra ilik yeri yapacağız. Düğme için. Elbisede toplamda 2 tane düğme kullanacağız. 2 tane de ilik yeri yapmış oluyoruz. Yine sıra sonuna kadar düz örelim. Daha sonra ilik yapacağız. Evet, sıranın sonuna kadar düz ördük. Şimdi 7 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle şuradaki ilk sık iğnemize tekrar batıyoruz. Burada bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Daha sonra 2 zincir çekiyoruz ve bir sıra daha düz öreceğiz. Toplamda 6 sıra boyunca 32 tane sık iğnemizi ikili trabzan şeklinde örmüş oluyoruz.
Şöyle şuradan da bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sıramızı da örüyoruz. 6. sırayı da ördükten sonra birleştireceğiz ilmek kaydırmayla ve yuvarlak şekilde öreceğiz artık. Sıra sonuna kadar yine düz devam edelim. Evet, bu sırayı da tamamladık. Toplamda 6 sıra ikili trabzan yaptık. Şimdi şöyle birleştireceğiz. Şu şekilde şöyle düzgün çizgili tarafı öne gelecek. Şöyle arka tarafı öne gelmesin, buna dikkat edin. Şöyle katlıyoruz. Böyle katladığımız zaman bu düzgün tarafı önde kalıyor. Daha sonra şöyle ilk ilmeğimize, şu ilik yerinde dikkat edelim. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Şu şekilde. Yine iki zincir çekiyoruz. Daha sonra aynı yere tekrar bir ikili trabzan yapıyoruz ve bundan sonra artık yine hiç artırma eksiltme yapmıyoruz. Etrafını dolanarak örüyoruz. İkili trabzan olarak devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar düz trabzan şeklinde ördüm. En sonda da birleştirmeyi göstereceğim. Yine bir tane daha örüyoruz. Daha sonra şuradaki ilk ilmeğe bir ilmek kaydırma yapıyoruz ve burayı sabitlemiş oluyoruz. Daha sonra iki zincir çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Tüm sıra başlangıçlarında aynı şekilde yapıyoruz. Yine hemen dibine batıyoruz. Yine sıra sonuna kadar ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde her sıranın başlangıcında iki zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyoruz ve ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. İlk birleştirdiğimizden itibaren toplamda 7 sıra ikili trabzan şeklinde örmüş olmamız gerekiyor. 7 sıra boyunca aynı işlemleri yaparak örmeye devam ediyoruz. 7 sıra boyunca şu şekilde düz ördük. Şimdi yırtmaç kısmını oluşturacağız. Bunun için şöyle en son yerimize ilmek kaydırma yaptık, birleştirdik. Bir zincir çekelim. Artık burada bir ip keseceğiz. Tekrar ip takacağız başka yere. Şöyle bir ilmek yapalım elimizde. Şu şekilde. Şimdi şöyle tuttuğumuzda, elbiseyi şöyle aldığımızda şuradan 7 tane sık iğne sayıyoruz. 2, şöyle tam orta noktadan şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 7.ye batıyoruz. Artık buradan itibaren trabzan yapıp dönerek geleceğiz. Şimdi buraya yine 2 tane zincir çekiyoruz. Şurası bozuk geldi.
İki tane zincir çekiyoruz. Tekrar hemen dibine bir trabzan yapıyoruz aynı yere. Daha sonra şuradaki ipi de içine alarak, içerisinde ip fazlalığı görünmesin diye etrafını dolanarak ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Şuraya gelene kadar yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle tam arka noktaya geldiğimizde de yine şu ipi de içerisine alarak örmeye devam edeceğiz. Gördüğümüz tüm ipleri içerisinde örerek kaybedeceğiz. Bu çok önemli. Yoksa içinde parça parça ip görüntüsü olur. Şöyle ipi içerisinde tutuyoruz ve yine düz bir şekilde trabzan yaparak örmeye devam ediyoruz. Ördükçe ip içerisinde kayboluyor. Evet, şimdi şu başladığımız noktaya geri geldik. Şu kalan bir sık iğneyi daha örüyoruz. Hiç boşluk bırakmıyoruz yani. Şu şekilde son sık iğneyi de ördük. Şimdi buradan artık geri döneceğiz. İki tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz elimizde. Dibindekine tekrar batıyoruz hemen ikili trabzan yaparak. Şu şekilde yine örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde ters öreceğiz. Yine bunu sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Daha sonra yine ters çevireceğiz. Bu şekilde ayak kısmına gelene kadar örmeye devam edeceğiz. Evet, dönerek düz bir şekilde ördüm. Son sık iğnemize geldik. Son sık iğnemize de batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Yine örgümüzü ters çeviriyoruz. Bu şekilde ters çevirerek hemen dibindekine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. Her sıra sonuna geldiğinde örgümüzü ters çevirip iki zincir çekip devam ediyoruz. Şöyle örmeye devam ederken bebeği de şöyle bir ölçmek istiyorum. Şöyle yırtmaç kısmı şöyle bu bacağına denk gelmiş oluyor böylece. Ördükçe o yırtmaç kısmı daha belli olacak. Şöyle topuğuna kadar şu şekilde şuraya kadar düz örmeye devam ediyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz ve topuk kısmına kadar düz bir şekilde çevirerek örüyoruz.
Evet, elbisemizi tamamladık. Şöyle yırtmaç yerinden başladığımızdan ilk sıradan itibaren 18 sıra boyunca düz ördüğümüz zaman topuk kısmına kadar elbisemizi tamamlamış oluyoruz. Şu şekilde. Buranın 18 sıra olması gerekiyor. Yine siz de kendi bebeğinizin boyutuna göre ayarlayabilirsiniz ama benim yaptığımda ölçüler bu şekilde. İpe göre değişebilir uzunluğu. Şimdi artık en son şöyle yırtmaç yerine birer sık iğne gideceğiz. Şuralara sıra boyunca. Orada daha düzgün bir görüntü olacak. Şöyle girintili çıkıntılı görüntüsü kaybolacak. En son yaptığımız sırada şöyle bir ipimizi koparmamız gerekiyor. Burada bir zincir çekelim. İpimizi kesiyoruz. Daha sonra bir ilmek yeri yapıyoruz. Şöyle. Ve şuradan hemen bir göz çıkarıyoruz. Evet, şöyle şimdi etrafını dolanarak sık iğne yapacağız. Şöyle ipi de yine içerisinde kaybedelim. Şöyle trabzanın ortasına yapabilirsiniz bir. Bir de şöyle bittiği yere. Bunu göz kararı etrafını dolanarak ayarlamanız gerekiyor. Tam bir sık iğne olmadığı için çok sık sık da yapmayın. Çok seyrek de olmasın, bu sefer büzülür. Şöyle göstereyim. Böyle sıra sonuna kadar yırtmacı tamamlayana kadar bu şekilde yapıyoruz. Böyle daha pürüzsüz, daha düzgün görünüyor. Şöyle düz devam ediyoruz yine. Şöyle tam orta noktaya geldim. Burada da göstermek istiyorum. Şöyle sık iğne yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle daha düzgün görünecek. Şöyle girinti çıkıntı değil de hepsi aynı hizadaymış gibi daha düzgün görünüyor. Burayı da aynı şekilde yapıp bitiriyoruz. Şu uç kısmına geldiğimizde buradaki ipi de yine içerisinde kaybederek örmeye dikkat edelim. Tam eteğin ucunda kötü bir görüntü olmasın.
Şöyle ipi içerisinde tutarak örmeye devam ediyoruz. En üst kısmını en son düzenleriz. Evet, şuraya da yaptıktan sonra hatta en sonuncu ilmek kaydırma yapalım. Bir zincirimizi çekelim. İpimizi keselim. Bunu da içerisinde kaybedeceğiz. Şuradaki fazlalık ipimizi de keselim. Evet. Şimdi şöyle içerisinden çekiyoruz. Artık bu en son olan ip mecbur kalıyor. Bunu da şöyle içerisinde çekiyoruz. Evet, bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şöyle göstereyim. En son yaptığımız zincir de şöyle daha muntazam durmasını sağlıyor. Şimdi en son artık şuralara bir ilik yeri açmıştık. İki tane de düğme dikiyoruz. Düğmelerimizi ben şöyle kullanıyorum genelde. İki tane inci düğme şeklinde. Siz istediğiniz düğmeleri kullanabilirsiniz. Elbisemizle aynı renk ipimizi iğnemize taktık. Şöyle şu kola doğru iyice üst kısmı biraz burası bol oluyor. Gövdeyle birlikte uyum sağlasın diye bunu şöyle şu kola yakın bir yere dikmeye başlıyoruz. İlk düğmemizi. İlk düğmemizi buraya dikiyoruz. İkincisini de yine aynı şu şekilde buraya dikiyoruz ve düğmelerini de dikmeyi tamamlıyoruz. Evet, şu şekilde düğmeleri de diktim. Şimdi artık elbiseyi giydirebiliriz bebeğimize. Evet, şu şekilde arkası böyle.
Şöyle tam olarak sığmıyor ama şöyle göstereyim. Topuk boyuna da ulaştı. Yırtmacı da burada. Elbisesini şöyle tamamlamış olduk. Elsa bebeğin sadece pelerini kaldı. Diğer videomuzda da pelerinini yapacağız inşallah. Bu videomuzda elbisesini tamamladık şu şekilde. Videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız ilk videolarımdan siz haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.